Bugün benim başım dönüyor. Baş dönmesiyle gelen hastalarımı hatırladıkça bunun ne kadar sevimsiz bir duygu olduğunu anlıyorum. İlk ifadem başım dönüyor. Aslında dönüyor mu? Hayır, dönmüyor. Neden böyle oluyor? Çünkü benim biyoritmim belli bir düzene alışmış. Ben her gün 10'da yatan, yani her gün olmasa bile 365 günün birkaç günü dışında 10'da yatan, 6'da kalkan bir insanım. Doktora gittiğimde ben bir doktor olmayıp hasta olsam bu şikayetle başım dönüyor diye gideceğim. Doktor beni başı dönüyor, acaba araştıralım, tahliller yapalım diye detaylı inceleyecek. Benim bir gün önceki ne kadar programsız yaşamımdan bahsetmeyeceğim doktora. Sizlere de tavsiyem bu işi büyütüp sorun haline getirmek yerine önce uyku düzeninize bakın. Tatil olsa dahil.